Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber mantar kurabiyeyi deneyeceğiz. Gerçekten gördüm, aşık oldum bu tarife, hemen yapmak istedim sizlerle beraber. Öncelikle yüz elli gram tereyağı ya da margarini oda sıcaklığında olması önemli. Bir çay bardağı sıvı yağ ile bir adet yumurtayla yoğurma kabıma aldım. Güzelce karıştırıyorum. Ardından üç yemek kaşığı nişastamı ekledim. bir su bardağı kadar pudra şekerimi ekledim. bir paket vanilyamı ekledim. Yoğurma kabıma ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Tereyağının veya margarinin erimiş olması ya da oda sıcaklığında olması önemli. Yoksa işiniz epeyce uzayacaktır. Güzelce yoğurduktan sonra bu şekilde ceviz büyüklüğünde elimde yuvarlayıp tepsime aldım. Tepsimin altına yağlı kağıdımı serdim. Gerçekten efsane, tadı da çok güzel oldu. İnanın çok lezzetli bir tarif. Deneyenler bana hak verecektir. Bir tatlı kaşığın yardımıyla uçlarını bu şekilde bastırdım. Biraz içeriye doğru ittiriyoruz. Gömer gibi kaşığı. Ardından kaşığın arka tarafıyla ya da bir çatalın arka tarafıyla bu şekilde şeklini veriyorum. Gerçekten çocuklar buna bayıldı. Eminim sizin de ev halkı çok beğenecektir. Bu tarif on milyon izlenmişti arkadaşlar. Gerçekten çok da tutulmuş bir tarif. Tam tariftir. E, denedim, size de tavsiye ediyorum. Tam tarif açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Bakın bu şekilde şeklini verdim. Bir mantar şeklini oluşturuyorum. Pişince zaten bunların derinlikleri biraz azalacak. Ee, böyle kendini bırakacak ama şeklini de kaybetmeyecek arkadaşlar. Bunun için e, korkmayın. Bu şekilde şeklini veriyorum. Fırınızın, e, fırınınızı önceden ısıtmayın. Un kurabiyesi, e, diğer kur-, beyaz kurabiyeler hemen rengini alacaktır. Hemen pişmesin, yavaş yavaş içi de pişsin diye ben fırınımı önceden asla ıs-, e, ısıtmıyorum. Çünkü benim fırınım hemen ısınıyor ve kurabiyem kahverengi tonlarında olmasını istemiyorum. Bunun için fırınımı önceden atma, açmıyorum. Kurabiyemi koyduktan sonra açtım ve kurabiyemi pişirdim. Frambuazlı meyve sosum vardı. Siz isterseniz evdeki reçelleri de değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde beyaz sos, çikolata sosum vardı.
Dediğim gibi beyaz çikolata sosu alıp siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sıkma torbasına koyarak. Gerçekten efsane oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp tam yapabilirsiniz. Şeklinde videoda açık bir şekilde yaptığımı düşünüyorum. Benim gibi yaparsanız siz de tam sonuç alacaksınız. Kenardan kırılmış, çatlamış yerlerden sızabilir. Bu çok normal çünkü ilk defa yapıyorsunuz. Ama inanın lez-, çok lezzetli oluyor ve donduktan sonra içerisindeki sos da böyle, e, donuyor. E, nasıl diyeyim, böyle ağızda yapışan bir sos oluyor. Gerçekten efsane oluyor. Böyle erimiyor sosunuz. Bu da çok güzel oluyor. Bir de ben bu kurabiyenin içerisine kabartma tozu koymadım arkadaşlar. Sakın böyle bir hata yapmayın. Çünkü çok çatlar, çok büyük olur kurabiyeleriniz ve, e, ku-, un kurabiyesine, e, hiçbir zaman için kabartma tozu, karbonat koyulmaz arkadaşlar. Bu şekilde son şekli deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İyi günler, iyi seyirler.